artık Sevmiyorum dedi Artık gibi kaldım Gülüyordu üstelik Aylardır provasını yaptığı bir sahnenin can alıcı repliğini söyler gibi söyledi Topu topu iki kelimeydi Alfabedeki tüm harfleri büyük büyük devirdi başımdan aşağı Tüm harflerin sesi içine kaçmışçasına Bir sessizlik büründü cümlelere Yukarıdan aşağı Aşağıdan yukarı, soldan sağa ve sağdan sola aynı anlam çıktı karşıma. Duvar gibi. Seni artık sevmiyorum dedi. Cümlede ilk duyduğum ve en çok anladığım artık kelimesiydi. Artık sevmiyordu. Artık kalmış gibiydim. O andan sonra artık, artıktım. Babası tarafından işte lan kapı denmiş bir ergen gibi sokakta kaldım. Pazar kalabalığında anne tutunmuş bir çocuk gibi yalnız ve korkaktım. Seni artık sevmiyorum dedi, ne de kolay söyledi. Hayatı dudağına bükülmüş bir çocuk gibi kaldım. Et ve kemiğe sahip bir ustanın tokadı yanağımda çınlar gibi çınladım. Henüz sevmelere dair çıraklığımın filiz çağında kuru dal gibi kaldım. Taze bir sürgün gibi sürüldüm sözlerinden Ve çekildi gözleri gözlerimden Kınından çekilmiş bir kılıç gibi dilinden dökülünce artık sevilmediğim Kanım çekildi Ne de kolay söyledi Neden kolay söyledi anladım Zoru seven biriydi ama Ben kolaydım Hali hazırda ona zaten aşıktım Neyse ki ben en çok gidilmeye alışıktım. Ben Sevdiğimle ve sevilmediğimle kaldım. O kalmadı gitti. Kaçtı, kovalandı, yoruldum. Ben artık seni artık sevmiyorumdum. O da seviyordu ama başkasını. Burası benim der gibi girmiştin kalbime. En sevdiğim şarkıyı radyoda denk gelmişim gibi sen çıkıvermiştin karşıma. Henüz şarkının başıyla ama telefonumun şarjı bitivermişti. Televizyondan radyo dinlerken de böyle olmuştu. Kesili Kesilivermişti elektrikler. Tam en sevdiğim şarkıya denk gelmişken... Tanıştığımız günün akşamında... O gün yaptığımız konuşmaları tekrar ediyorken zihnimde... Sesini ayrı sevmiştim. Söylediklerini ayrı. Ayrı demişken düşmüştü aklıma gün gelip ayrılmamız gerekeceği. Hep böyle olması gerekmiyor muydu? Şimdilerde henüz sıcakken ellerim ve daha fazla uzaklaşmadan düşünüyorum şimdi. Neden bittiğimizi düşünemiyorum. Bazen kısmete sığınıyorum, bazen kadere, bazen de olacağı bulmuş diyorum. Olacağı buymuş. Gerçi bitmişse bitmiştir. O biten şehir neyse bittikten sonra bir yastık ötemde olsan ne, yanımda olsan ne. Her şey nasip. Kalp hüzünden beslenir sevgili. Hüzünden.